RPG Maker'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü bölümümüzde zindan oluşturma, zindan tasarımı, çok katlı zindan ve bir zindana girip çıkış yaptıktan sonra zindana tekrar girdiğimizde canavarların tekrar doğmasını içeren bir konu anlatımı yapacağız. Bunun için konu anlatımları bölümünü değil, sahil ormanı bölümünü kullanacağım. Burada zaten bir tane bizim bir zindanımız var. İlk önce karakterimizi buraya alalım. Karakterimizi getirdik. Şu bölge, çalılarla aşağı inen merdiven gibi bir yol olan bölgemiz bizim zindanımıza giriş bölgemiz olacak. Bunun için ilk önce yeni bir tane harita oluşturuyorum. Haritayı sahil ormanı bölümünde oluşturacağım. Sağa tıkladım. New dedim. Genişlik çok önemli değil. Şu an kalabilir. Tile set bölümünden zindanı seçiyorum. Ve OK diyerek sayfamı oluşturuyorum. Şimdi hemen buraya bir kaba taslak bir tasarım yapalım. Okey. İlk zindan tasarımımız tamamlandı. Şimdi haritamız üzerinde şu bölgeye geldiğimiz zaman bizi nefes kesen zindanı kat 1'e ışınlaması gerekiyor. Bunun için sahil ormanı bölümüne geldim. Event seçme alanına girdim. Bu alana tıkladım. Ardından Transfer Player'ı seçtim. Buradan Direct Destination bölümünü seçiyorum. Nefes kesen zindanında nereye karakterimizi ışınlamak istiyorsak seçeceğiz. Ben hemen bu kapı gibi yaptığımız girişi seçiyorum. Tamam dedim. Tamam dedim. Evet. Buraya geldi. Trigger'ını buradan Player Touch yapıyorum. Yani karakter direkt üzerine geldiği zaman buraya ışınlansın dedim. Üzerine geldiğimiz zaman bu bölgeye ışınlanacağız. Buradan da tekrar bir geri dönüş yapalım. Yine aynı şekilde Transfer Player, Direct Destination. Buradan da sahil ormanı şu bölgeye ışınlanacak. Cancel dedik. Buradan da oraya ışınlandı. Bu arada event'i koyduk. Şunu dikkat çekeceğim. Eventimizin bir imajı yok. Bizim imajımız aslında şu bölgede. Yani haritanın kendi üzerinde bir imajımız var. Onu kaldırıyorum. Eğer orada durursa üzerinden geçilemeyen bir tile set ise karakterimiz bunun üzerine çıkamayacağı için hiçbir şekilde zindana ışınlanamayacaktır. Resmi event içerisinden ekliyorum. Buradan imaja geldim. Aynı şekilde ekledik. Sadece buradan seçtiğimiz görseller üzerinde değil. Yani şurada bir yerde olması lazım. Evet. Yani şu şekilde değil. Biz direkt event içerisinden resmimizi ekledik.
Bu şekilde nefes kesen zindanı kat 1'e ışınlandık. Buraya geldiğimizde direkt ışınlanmıyor. Enter'a basmamız gerekiyor. Bunun sebebi de burayı action button olarak bıraktık trigger'ımızı. Bunu player touch yaptığımız zaman buraya geldiğimiz zaman tekrar sahil ormanı bölgemize ışınlanacağız. Şimdi zindanımızı oluşturduk. Zindanımızın içine bir iki tane canavar ekleyelim. Hemen buradan bunu kopyalıyorum, böyle 2-3 tane koydum. Bu arkadaşlar böyle hareket ediyorlar şimdi. Ben bunları böyle teker teker bir keselim. Ama bunlar ortadan kaybolmuyorlar. Ben bunlarla sürekli olarak sınırsız bir şekilde dövüş yapabilirim. Bu şekilde sınırsız olarak bu arkadaşlarla, bu slime'larla ben dövüşebiliyorum. Bunu engellemek için ne yapmamız gerekiyor derseniz, slime'ların içerisine can escape veya can lose seçeneğimiz var. Can escape kaçma seçeneğimiz olsun, dövüşten kaçabilelim. Can lose dövüşü kaybedebilelim. Ben can lose'u seçtim. Eğer kazanırsak ne olacak? Eğer kaybedersek ne olacak? Kaybedersek bizi zindan dışına ışınlasın. Kazanırsak ne olacak? Canavarın ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için de Control Self Switch dedim. Self Switch A Operation On diyerek tamam dedim. New Event Page diyerek yeni bir event sayfası oluşturdum. Buradan da Self Switch'i seçtim ve bir önceki sayfada oluşturduğum Control Self Switch A'yı burada seçtim. İmaj bölümüne hiçbir şey koymuyorum çünkü bu slime'ı öldürdükten sonra ortadan tamamen kaybolacak. Apply dedim, OK dedim. Şu iki arkadaşı sildim. Benim şu an ana slime dövüşçüm bu. Başlığına da verelim böyle slime diye. Slime öldü. Slime ortadan kayboldu. Şimdi hepsini tek tek keselim. Evet, bu şekilde 3 tane slime kestik ve hepsi ortadan kayboldu. Zindandan çıkış yaptık. Tekrar giriş yaptığımız zaman hiçbir şekilde geri gelmiyorlar. Çünkü biz bunları daha önceden yendik. Yendiğimiz için tekrar gelmiyorlar. Şimdi zindanımıza ikinci bir kat yapalım. Bunun için de şöyle bir şey yapalım. Şu slime'ı seçiyorum. Bundan kazanırsak bize bir tane item versin. Change item dedim. Ejder pulu anahtarı. Bu slime'ı yendiğimiz zaman bize ejder pulu anahtarı verecek. Şuraya geleceğim.
Bize ejder pul anahtarını kullanarak ikinci kata geçmek istediğinize emin misiniz diye bir soru soracak. Biz burada iki tane de cevap veriyoruz. Evet ve hayır diye. Evet dersek change item ejder pul anahtarımızı decrease, yani bir tane azaltacağız. Okey dedim. Ejder pul anahtarımız gitti. Ve bizim karakterimizi ışınlaması gerekiyor. Aynı zindanı kopyalıyorum. Birinci katımızda burada ikinci kata geçmek istiyor musun diye sorduğunda evet dediğimiz zaman transfer player diyecek. Nefes kesen zindanı ikinci kata bizi gönderecek. Item vermedim bize, bir bakalım şöyle. Ejder pul anahtarı ejderha sandıklarını açmakta kullanılır. Ejder pul anahtarını kullanarak ikinci kata geçmek istediğinize emin misiniz? Evet dedik ve bizi ikinci kata gönderdi. Bu arkadaş bir öncekinin aynısı olduğu için bundan da bir ejder pul anahtarı alabileceğiz. Böyle hemen bir bakalım. Evet, gelmiş. Çıkış yaptık zindandan, tekrar girdik. Ejder pul anahtarını aldığımız arkadaş öldü. Bizim ikinci kata geçebilmemiz için tekrar bir ejder pul anahtarı kullanmamız gerekiyor. Bir önceki ikinci katta öldürerek ejder pul anahtarı aldığımız için şu an tekrar biz ikinci kata geçebileceğiz. Ama çıkış yaptığımız zaman bir daha ikinci kata geçme şansımız olmayacak. Çünkü ejder pul anahtarımız yok elimizde. Ejder pul anahtarını kazanma işleminde bu karakterin database'e girdim. Buradan enemies'e geldim. Slime'a geldim. Bu slime'ın bize ejder pul anahtarı düşürmesi %50 olabilir. Artık spesifik olarak da ejder pul anahtarı atamama gerek yok ikinci kata çıkabilmem açısından. Bu arada şu bölümde biz sadece ejder pul anahtarımızı azaltıyoruz. Evet dersek ejder pul anahtarımızın olup olmadığı hiç önemli olmadan biz içeri girebileceğiz. Hemen onu da bir düzeltelim. Buradan Show Choices kısmına bir tane de Conditional Branch ekliyorum. Şu item var ise olacak. Aynen. Partide var ise düşecek ve ışınlayacak. Bir tane de else oluşturdum.
Eğer anahtarımız yoksa diyecek ki ejder pul anahtarınız bulunmuyor. Zindandan çıkıp girerek anahtarı bulmayı deneyiniz. Yani tekrar slime kesmemizi isteyecek bizden. Onu da şöyle yapabiliriz. Yani zor bulunması açısından 10'da 1 ihtimalle, %10 ihtimalle bulunmasını sağlayabiliriz. Biraz zor olacağı için atıyorum. İlk girdiğimizde 3'ünü de kestik ama 3'ünden de bunu düşüremedik. Hemen şöyle hızlıca gene bir saldıralım. Belki düşüremeyiz. Hem bir görmüş oluruz. Bundan hiçbir şey düşmedi. Hemen bir kontrol ediyorum. Herhangi bir özel malzemem yok. Evet dedim. Ejder pul anahtarınız bulunmuyor. Zindandan çıkıp girerek anahtarı bulmayı deneyiniz. Düşme ihtimalini azalttığımız için, 10'da 1'e çektiğimiz için ejder pul anahtarı düşmedi ve bizim şu an sürekli olarak burada ejder pul anahtarı aramamız gerekecek. İkinci denememizde de bulamadık. Bunu artık 3 mü olur, 5 mi olur, belki tekte de bulma ihtimalimiz var. Çünkü tamamen %10 ihtimalle bu anahtar bize düşecek. Anahtarı düşürebilirsek bir sonraki kata çıkabileceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu zindanları temizledik. Şu 3 tane canavarı öldürdük birinci katta. Zindandan çıktık. İçeri girdiğimiz zaman 3 canavar tekrar doğmuş olsun. Haritama geldim. Şöyle sol üst köşeye zaten görünmeyecek bir event olacak. Buraya giriyorum. İlk öncelikle trigger'ı paralel olarak işaretliyorum. Paralel dememizin sebebi harita yüklendikten sonra ve karakterimiz hareket ederken bu event sürekli olarak aktif hale gelecek. Biz bu content içerisine ne yazarsak. Bizim şu an yapacağımız şey control variable atacağız. Bir tane buraya. Set dedim, 1 dedim. Harita üzerinde biz gezerken canavar yeniden doğma sürekli olarak 1 olarak bize lanse edecek. Bunun sebebine gelecek olursak da zindana girdiğimiz zaman bütün slime'ların tekrar doğmuş olmasını sağlayabilmek için. Slime'ı seçiyorum. Buradan variable'ı seçtim. Event'inden. Canavar yeniden doğmayı seçtim. Değerine 1 dedim. Ve kaydettim. Şimdi farkı şöyle göreceğiz. Bunu öldürdükten sonra eğer sıfırlamazsak variable değerini, yani şu şekilde sıfır yapmazsak, yendikten sonra sıfıra döndürmezsek, canavar yeniden doğma hep 1 olduğu için bu gene ortadan kaybolmayacak hiçbir şekilde. Artık canavar yeniden doğma 0 oldu ve bize 1 ise göster dediğimiz için burayı kaldırabilirim. Kontrol cell switch'i ve bu bölüm buradaki event sayfasında kaldırabilirim. Kaydediyorum. Şuradaki slime'a yaptık bunu. Diğerlerine yapmadık. Şunun üzerinde bir test edelim. Üçünü de öldürelim. Zindandan çıkalım. Tekrar içeri girelim. Bakalım bu arkadaş doğmuş olacak mı?
İlk önce bu yeni ayarladığımız slime'la kapışıyorum. Slime öldü, ortadan kayboldu. Bir sorun yok. 3 tane slime'ı da öldürdük. Şimdi dışarı çıktım. Dışarı çıktığım zaman şu sahil ormanında oluşturduğumuz event tetikleniyor. Tekrar içeri girdik ve slime'ımız tekrar doğmuş olduğunu gördük. Tekrar öldürüyorum bunu. Tekrar çıktım. Tekrar girdim hemen. Slime'ımız tekrar burada. Burada canavar yeniden doğma işlemini biz 1 olarak atadık. Ve canavar yeniden doğma, eğer bu slime'ı yenersek veya bu veya bu hiç fark etmiyor. Üçünden birisini yendiğimizde değeri sıfıra çekecek. Sıfıra çektiği için de variable değeri 1 ve 1'den büyük ise demiştik biz. 0 olduğu için 3 tanesini de ortadan kaybedecektir. Bunun için bu arkadaşın canavar yeniden doğması 1 ise, yani şu ise, şu arkadaşa da 2'ye atıyorum. Bu arkadaşta da zaten 0 olan, yani yanında hiçbir değer olmayan kalıyor. Okey dedik. Aynısını sahil ormanında oluşturduğumuz bu alanda böyle 1'e yaptık ve 2'ye yaptık. 3 ile 1 işimiz yok. 3'ü kaldırabiliriz. Şimdi bu 3 tanesi de farklı farklı bir şekillerde öldürebileceğiz. Öldürdüğümüz zaman bir tanesi kaybolacak. Hepsi kaybolmayacak. Üçü de ortadan kayboldu. Dikkat etmedim ama hiç... İki tane de ejder pulu anahtarımız düşmüş. Yukarıya ışınlanabiliriz şu an. Çıktım. Tekrar girdiğim zaman üçü de geldi. Şimdi sadece bir tanesini öldürüp çıkacağım. İçeri giriş yapacağım. Dışarı çıktım. Tekrar zindana girdim. Öldürdüğümüz geri geldi. Çoklu zindan içeriği oluşturma, yani zindandan çıktık girdik, canavarlar tekrar doğdu tarzında bir işlem yaptık. Bu işlemi sadece şunun üzerinden yapamıyoruz. Sebebini de şöyle açıklayayım. Hatta örnekli göstereyim. Hepsini şimdi sadece tek bir tane canavar yeniden doğmaya aldım. Yani canavar yeniden doğma 1 ve 2'yi göz ardı ettim. Hatta silelim. Hiç kafamızı da karıştırmayalım. 1 ve 2'yi sildim. Sadece canavar yeniden doğmam var benim. Bir denemeye giriyorum. Bu canavar yeniden doğmayı tek bir tane variable üzerinden döndürdüğümüz için, üçü de aynı variable'a bağlı olduğu için direkt olarak biz hangi birisini öldürürsek öldürelim, diğer iki tanesi de ortadan kaybolacak.
Hiçbiri kalmadı ortada. Zindan içerisinde kaç tane varsa işte 3, 5, 10 tane canavar kaç tane varsa o kadar tane variable oluşturarak her birisini zindandan çıkıp tekrar girdiğimiz zaman tekrar harita üzerinde doğmuş olarak gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.